Onun isteklerine karşı karşılık vermek çok güzel bir şey.
Evet, kesinlikle. Bizim için de çok
Yani biz gerçekten de memnunuz.
Bizim söyleyeceklerimizi, değil mi?
Ee,
Ev hanımıyım. Üç tane çocuğum var. Eşimle birlikte geçen yıl ipek böcekçiliği yetiştirmeye karar verdik. Sağ olsun eşim çok destek oldu. Pandemiden kaynaklanan kısıtlamalara dayanarak yaptık. Geçen yıl yaptık. Bu yıl da yapıyoruz. İkinci üretimimiz. Yapacağız Allah izin verirse inşallah. Allah utandırmasın, yani yapmaya da devam ediyoruz. Şu anda e, dördüncü uykudalar, e, dördüncü uykularındalar. E, uyuyorlar zaten. E, bir gün veya bir buçuk güne yakın uyuyacaklar. kırk gün bir süreç e, oluyor zaten. E, bu süreçten sonra çok aşırı derecede yiyorlar. Yani yaprak, e, taze yaprak, dutsuz yaprak veriyoruz. kırk gün sürecinde zaten koza örüyorlar. E, yaprak dediğim gibi önemli, sadece yiyecekleri dut yaprağı. E, bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Yani bize e, çok büyük ölçüde e, ağaç, e, fidan temin ettiler. Yani yardımlarından dolayı onlara da teşekkür ediyorum.
Biz etmesek de zaten on beş yıl sonra kendi kendilerine katliama.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Tarım ve Hayvancılık Hizmetleri Daire Başkanlığı'nda Ziraat Yüksek Mühendisi olarak görev yapıyorum. Bugün Ordu ilimiz, Ünye ilçemiz Fatih Mahallesi Çayırlı mevkiinde ipek böceği yetiştiriciliği yapan bir üreticimizi ziyaretteyiz. Üreticimiz e, bu işe bizden fidan desteği isteyerek başladı. Biz de e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'in Düşünen, Üreten, Yarışan Ordu sloganıyla çıktığımız bu yolda üretim yapan, üretim yapmayı hedefleyen bütün üreticilerimizin yanındayız dedik. Ve üreticimize fidan desteği sağlayarak, dut fidanı desteği sağlayarak bu işe başladık. İpek böceği yetiştiriciliğinde olmazsa olmazımız dut fidanı. Bu işi yapmak isteyen üreticilerimizin ilk olarak yapması gereken şey, bu üretimi yapmadan iki yıl önce mutlaka fidanlarını toprakla buluşturması gerekiyor.
İpek böceği yetiştiriciliğimiz kısa bir süre. Ee, Karadeniz bölgesi için Mayıs ayının sonunda başlar, Haziran ayı sonu, Temmuz başı gibi bitiş gösterir. Ee, neden ipek böceği yetiştiriciliği yapmalıyız konusuna gelirsek, e, üretim girdimiz çok az, e, çok basit düzenekle kurabileceğimiz besleme evinde sadece dut yaprağıyla çok kısa bir sürede güzel bir üretim yapabilir. Özellikle ev hanımı olan e, ve kırsalda yaşayan bayanlarımıza güzel bir ek gelir sağlayabiliriz. E, bu projeye bu yıl başladık. E, Büyükşehir Belediyesi olarak da artırmayı hedefliyoruz. E, Büyükşehir her zaman üreticisiyle el ele diyor ve sizlere teşekkür ediyoruz.